Buyurun.
Ve aleykümselam.
Size de merhaba ablacığım.
Ender yok mu?
Ender var da siz kimsiniz?
Nurgül'üm ben, Nurgül. Ender'in koğuştan arkadaşı.
Koğuş derken gerçek koğuş mu yoksa kod adı olarak mı?
Hey Allah'ım ya Rabbim. Lan bildiğin cezaevi. Benden bahsetmediler mi?
Yo, bahsetmediler.
Vay be. Tüh. O kadar da zaman geçirdik beraber içeride, yazıklar olsun.
Yani iki güncük olmasın.
Bana bak lan. Mapushane dediğin yerde iki gün yıllar gibi gelir adama. Cik cik. Çekil bakayım sen, çekil. Çekil. Ender, canım arkadaşım, kadim dostum neredesin? Vay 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 bacılarım. Kız Forbirek, sen ne yapıyorsun burada? Kodeste yan yana yata yata alışkanlık mı yaptı?
Ne işiniz var burada?
Sizin adınız...
Sizin adınız diyen o ağzını yerim ben senin. Nurgül be Nurgül. Hatırlamadın mı yoksa? Bak vallahi hatırlamadıysan alırım façan aşağı.
Ablacığım kimsenin façasıyla paçasıyla uğraşmadan şöyle sakin sakin otursak ha?
Buyurun, buyurun.
Ne yapıyorsunuz? Özledim lan sizi. Siz özlemediniz mi beni?
Özledik.
Çok özledik Nurgül Hanımcığım.
Hatta o kadar ki ben bile özledim yani sizi ilk defa görüyor olmama rağmen özledim, özlüyorum ve özleyeceğim.
Ana çok tatlı lan bu, madilik var bunda. Ha severiz o ayrı. Kim bu? Satıcı mı?
Satıcı mı?
Ha.
Ne satıcısı?
Ha. Dostunuz mu?
<laughs> Caner benim arkadaşım ama dost olduk mu pek emin değilim hala.
Caner benim kardeşim.
Oo, ailecek çalışıyorsunuz yani. Ay maşallah size, aile şirketi. Ha? <laughs> Ben nerede kalacağım?
Anlamadım.
Siz burada mı kalmayı planlıyorsunuz?
Herhalde kızım, yeni tahliye oldum ben. Herhalde burada kalacağım. En kadim dostlarımın yanına geldim. Yerim mi var benim başka?
Çok üzgünüz ama ben bile burada yer yatağında yatıyorum. Hiç yerimiz yok. Désolé.
Yani onun da ötesinde çok yakın değiliz ya. Rahat edemezsiniz bence.
Oo, ederim, ederim, ederim. Sen merak etme, ben çok rahat ederim.
Ablacığım, ayıptır sorması, sen buranın adresini nereden buldun?
Ya gardiyan bir adres verdi bana. Gittim. O taşındı dediler. Buraya geldi falan dediler işte öyle. Yalnız işte baksana be.
Bana mı dedin?
Ha, ayak yolu nerede?
Ayak yolu.
Ayak yolu, ayak yolu.
Ha, yolu soruyorsanız cadde hemen bu kapının dışında. Aslında her iki tarafta da exit var.
Ya Allah'ım ne salak seperek tiplersiniz siz ya. Ayak yolu diyorum, ayak yolu. Hela, kenef, 100 numara, muhasebe.
Aa, tamam tamam anladım, ben size göstereyim bir.
Ha?
Caner sen göstersene.
Şuradan hemen şu taraftan. Şöyle, şöyle.
Nerede?
Ne yapacağız? Sen gelsin bir dışarıda konuşalım. Gel gel. Ay çok soğuk.
Ya siz neredesiniz ya? Neredesiniz? Beni niye yalnız bırakıyorsunuz onunla? Ayrıca burada kalmak ne demek? Bu gözümüzün yaşına bakmadan acımasızca öldürür bizi burada.
Bu kadını göndermenin bir yolunu bulmalıyız. Ne yapacağız?
Ya bunu Hasan Ali bize musallat etmiş olmasın?
Olabilir.
Evet olabilir ama nasıl anlayabiliriz bunu?
Ya paramız olmadığını bilmesine rağmen hala evde kalmakta ısrar ederse Hasan Ali göndermiş demektir.
Paramızın olmadığı bu evin halinden belli değil mi Ender'ciğim?
Ya bu ev onun için lüks bile Şahika.
Ayrıca bir eve bir katil yeter de artar bile.
Doğru söylüyorsun.
Aa.
Ne yapacağız?
Ne bileyim ben ne yapacağız ya? Düşünün bir şeyler işte, çalıştırın kafayı, sepetleyin buradan onu.
Ya düşünüyoruz Caner'cim. Kadın sabıkalı. Her şey olabilir. Tehlikeli, kızdırmamak lazım.
Ablacığım söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum da siz de sabıkalısınız.
Hayır Caner'cim, biz masumuz. Bu kadının bütün hayatı içeri girip çıkmakla geçmiş. Acımaz mı bize?
Nasıl biliyor?
Hmm.
Neyse şimdi bırakın. Beni dinleyin. Korktuğumuzu belli etmiyoruz. Okey? Bu gece kalsın. Sabaha kadar biz o ne kadar fakir olduğumuzu, ne kadar zavallı bir durumda olduğumuzu, neler çektiğimizi falan anlatalım. Ondan sonra da sepetleriz.
İyi de nereye nereye?
Parası olan birinin yanına.
Parası olan birinin yanına.
Bana bakın, ben ikinizden çok korkmaya başladım ha. Aa.